İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Happy Center Marketlerin otuz bir Aralık sekiz Ocak iki bin yirmi üç arasındaki indirimli ürünler kataloğu çıktı. Katalogda güzel indirimler var. Sizler için bu indirimleri derledik. Başlıyoruz. Elidor Doğanın Enerjisi Şampuan beş yüz mililitre çeşitleri kırk liradan satışta olacak. A B C Matik on kilogram yüz otuz lira. Duru duş jeli çeşitleri altı yüz elli mililitre kırk lira. Boron doğal mineralli toz deterjan dört kilogramlık paketler altmış lira. Sleepy Natural ikili jumbo paket çeşitleri yüz yirmi liradan satışta. Fairy elde yıkama bulaşık deterjanı iki bin altı yüz mililitre bidon yetmiş lira. Orkid ekstra hassas tekli paket çeşitleri var arkadaşlar. on sekiz liradan satışta olacak. Solo akıllı seçim havlu on ikilisi doksan lira. Selpak tuvalet kağıdı on ikilisi seksen lira. Happy Clean zeytinyağlı sıvı sabun bin mililitre on beş lira. Activex antibakteriyel sıvı sabun hassas ciltler için yedi yüz mililitre elli lira. Fairy Power Spray üçü bir arada bulaşık ve mutfak beş yüz mililitrelik elli liradan satışta olacak. Finish Quantum bulaşık makinesi deterjanı seksenlisi iki yüz lira. Dove saç kremi üç yüz elli mililitre çeşitleri kırk lira. Dove şampuan dört yüz mililitre çeşitleri otuz lira. Sıvı sabun beş yüz mililitre on sekiz lira. Dalan antik pirina sabun üç çarpı yüz altmış gram on yedi lira. Dalan'ın tüm el vücut kremlerinde yüzde otuzluk bir indirim var. Duru sabun Türk hamamı iki yüz gramlık on beş lira. Signal çürüklere karşı nane yüz mililitrelik on üç lira. Difaş diş fırçası Full Care artı dil temizleyici on altı lira. Happy Clean Premium ıslak havlu zeytinyağlı altmışlısı dokuz lira. Arko tıraş köpüğü Cool iki çarpı iki yüz mililitre elli beş lira. Gillette Permatik banyo onlu elli lira. Gillette Permatik poşet onlu o da elli lira arkadaşlar. Happy Clean renkli ve beyazlar altı kilogramlık paket yetmiş beş lira. Happy Clean düz oluklu beşli sünger on lira. Unibaby aile ıslak havlu üç çarpı elli ikili yirmi beş lira. Solo akıllı seçim tuvalet kağıdı sekizli otuz altı lira arkadaşlar. Selpak dev rulo bir rulo iki ruloya eşit yirmi üç liradan satışta. Duru limon kolonyası dört yüz cc'lik cam kırk lira. Happy Clean mikrofiber temizlik bezi üçlüsü yirmi lira. Tahsildaroğlu tam yağlı beyaz peynirin kilogramı yüz elli lira. Gemlik sele siyah zeytin elli liradan satışta olacak.
Pirincin kilogramı on sekiz lira. Çaykur çay çiçeği çay beş yüz gramlık paketler kırk lira. Heinz ketçap dört yüz altmış gram artı dört yüz gramlık mayonez ikili set elli lira. Söke unun iki kilogramı yirmi yedi lira. Bildir tuz yedi yüz elli gramlık paketler sekiz lira. Pastavilla makarna beş yüz gram on iki lira. Lipton bitki çayı çeşitleri on beş lira arkadaşlar. Tat'ın bahçe mısır konservesi dört yüz gramlık konserve on yedi lira. Tukaş bezelye cam yedi yüz yirmi gramlık on sekiz lira. Tukaş garnitür beş yüz altmış gramlık şişede o da on dokuz lira arkadaşlar. Tchibo'nun Gold Selection kavanozu elli gramlık otuz lira. Tak kahve çeşitleri iki yüz gramlık yirmi iki lira. Uno kruvasan iki yüz kırk gram elli T L'lik alışverişe yirmi yedi elli satışta. Uno pasta ban üç yüz yirmi gram çeşitleri otuz beş lira. Happy Sweet tost ekmeği beş yüz gramlık paket özel fiyatıyla raflarda olacak arkadaşlar. Kemal Kükrer nar ekşisi iki çarpı iki yüz elli mililitre bir alana bir bedava elli lira. Doktor Oetker krem şanti iki çarpı yetmiş beş gram artı yirmi beş gramlık kakao hediyesiyle beraber yirmi sekiz lira. Nestle Nesquik mısır gevreği dört yüz elli gramlık paket yirmi sekiz lira. Pepsi yedi gün Fruko dört çarpı bir litre otuz T L ve üzeri alışverişe kırk beş lira. Afşar aromalı maden suyu altı çarpı iki yüz mililitre yirmi dört lira. Sırma maden suyu altı çarpı iki yüz mililitre on altı lira. Didi soğuk çayın bir buçuk litresi de on lira. Arkadaşlar zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup destek verip beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosundan haberdar olmak için bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.